Bildiğiniz gibi koronavirüs tedbirleri hayatımızda önemli bir yere sahip ve Artvin'deki öğrenciler için bu tedbirler bir çizgi filmle anlatılmış.
Kalk kalk! Yatma zamanı değil. Kaybedecek vakit yok. Bugün çok işimiz var. Okullar açılıyor. Haydi çabuk ol.
E, ama bunun koruması var.
Ne sandınız? Sizi çok iyi...
Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğü iki bin yirmi iki bin yirmi bir yeni eğitim öğretim yılında ilkokul öğrencileri için koronavirüs önlemlerini konu alan eğitici bir çizgi film hazırladı.
Sıralarımızda çapraz ve sosyal mesafeye uygun oturuyoruz. Sürekli yer değiştirmeyeceğiz. Maskelerimiz takılı olacak ve araç gereç alışverişi de yapmayacağız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Sevgimi, saygımı, arkadaşıma verdiğim değeri gösterirdim eskiden. Sarılarak, dokunarak, elinden tutup hep yan yana oturarak ve paylaşırdım her şeyimi. Kalemimi, silgimi. Şimdi her şey değişti. Dokunmadan ve paylaşmadan gösteriyorum sevgimi.
Öğretmen ve öğrencilerin seslendirdiği Virüse Yok Müsaade isimli çizgi filmde hijyen, maske ve sosyal mesafe kuralları konu alındı. Çizgi film şehirdeki tüm okullarda izlenebilecek.
Bunu da mı görecektim?